Eğitime ve çocuklara gönül veren bir başkan olduğunuz için nazımız size geçiyor.
Okulumuzun dış bahçe boyası eksik.
Basket potalarımız ciddi derecede hasarlı.
Islak hacim temizliği ile ilgili problemlerimiz var.
Konferans salonumuz yok.
Fen laboratuvarı istiyorum.
Kütüphane talebimiz var.
Konferans salonu koltuklarımız yapılması gerekiyor. Dış cephe boyası, çatı olukları ve bahçe düzenlemesi.
Yolumuz bizim çok dar, artık tek yön oldu Haldun Taner'in önü. Oraya kasis ihtiyacı var.
İç boyalarını yenilemişiz 65 okulumuzun. 20 tane okulumuzda dış boyaları yapmışız. 9 tane okulumuzun WC ıslak hacimlerini tümden değiştirmişiz. 3 tane konferans salonu yapmışız. 12 tane okulumuzun aydınlatma tesisatlarını değiştirmişiz. 59 tane okulumuzun sahalarında düzenlemeler yapmışız. Tonlarca asfalt dökmüşüz, hafriyat almışız, alt temel malzemesi kullanmışız. Okullarımızın her yıl donanım ihtiyaçlarını mümkün olduğunca karşılamaya gayret ediyoruz.